Şimdi bu tür zımparaları herkes kullanıyor yani. Ben de geçen gün kullandım. Durmadan zımpara değiştiriyoruz. Zımparaların tanesi bilmem ne kadar. Onun için ne yapabiliriz diye düşündük. Bir formül bulduk. İnternette de var yani, ben icat etmedim. Şimdi ufak bir göstereyim. Böyle zımparanın halini görüyorsunuz. Zımparanın hali bu. Hani eve silikon alıyoruz, bir kere kullanıyoruz, sonra donuyor, atıyoruz. Atmayın. İçinden şunu çıkartın. Silikon böyle. Böyle tertemiz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Buna yakın, bunun gibi varsa bilgi elinizde paylaşın. Biz de paylaşalım. Herkes nasibini alsın.